Ya tarlayı sen patlattın ya.
Ya oğlum senin tarlanla benim tarlamın ne alakası var ya? Ben ne ilgileneyim senin tarlanla?
Ya bak böyle hiç ilgin yokmuş gibi yapıyorsun, ondan sonra patlatıyorsunuz ya. Hep böyle oluyor ya. Bu köye belediye başkanı lazım.
Ya bir sus. Şurada bir tane vuracağım ha.
O yiyorsa vur lan. Ha, yiyorsa vur. Yiyorsa vur.
Oğlum bak doğru düzgün dur ya. Tarlanı ben patlatmadım diyorum.
Yo sen yalan söylüyorsun. Sen hırsızsın. Sen.
Oğlum iyi misin ya? Ne hırsızı? Ayrıca ikide bir sen sen deyip durma. Keşeme misin sen?
Ya ben kekemeyim, sen ne yapacaksın ha? Ha? Ne yapacaksın oğlum? Bir şey yapabilir misin ha?
Oğlum bak uzatma kavgayı.
Ya sus ya.
Ya bu köye harbiden bir belediye başkanı lazım ya. Üf.
Ya sus ya. Asıl senin gibilere belediye başkanı lazım ha. Demir Golem abi geldi. Demir Golem abi. Sana bir şey desene.
Ne diyeyim oğlum ben? Benim diyeceğim bir şey yoktur. Benim diyeceğim bir şey yok. Benim diyeceğim bir şey yok. Ya bu yerde neden herkes böyle tekrarlıyor ya?
Belki kekemeyiz ha, nereden biliyorsun? Hem o demir golem sürekli acı çekiyor biliyor musun sen? Daha dün hırsız girdi.
E polis amca ne yapıyor?
Oğlum o birazcık izine çıktı. Daha yeni açıldı ya.
İyi tamam. Ya Demir Golem abi şuna bir tane vursana ya.
Ya bu sus.
Bana şuradan bir tane vurun.
Vur lan yiyorsa ben sana vururum.
Ah ne yapıyorsun oğlum?
Ya güzel miymiş?
Ya oğlum ben ne vururum? Ah.
Al.
Ya sen al.
Al.
Lan al.
Al. Ya sen patlattın.
Lan ben patlatmadım diyorum.
Ya al lan al al.
Ya asıl sen al. Ya oğlum bu ses ne ya? Üf. Köyde yine mi bir kavga var ya? Uf. Polis amca. Ya Allah Allah. Koş. Şuradan bir tadilat sesleri geliyor. İnşallah yapılmıştır. Oh yapılmış ya. Ya Fikri abi şunlara bir şey de ya, orada kavga ediyorlar.
Kim kavga ediyor? Bana onları söyle, hemen gidip onları yakalayayım.
Aa bak hemen şurada, gel gel.
Tamam ben geliyorum, sen git.
Tamam abi. Gel gel. Bak tam buradalar. Geldin mi abi?
Geldim oğlum, niye gelmeyeyim?
Abi gel bak tam burada kavga ediyorlar.
Ya sen mi patlattın ya? Ama 2 saattir soruyorum şunun cevabını ver.
Ya ben patlatmadım, 2 saattir anlamıyor musun?
Sen patlattın ya. Ya Fikri amca bu benim tarlam patlattı, yalan söylüyor.
Yo ben patlatmadım.
Kim doğruyu biliyor? Ona doğru inanacağım ha.
Ya ben.
Hayır ben.
Ya ben.
Hayır ben ya, şuradan yine vuracağım ha.
Asıl ben sana vuracağım. Al.
Ah bak polis memuru Fikri abi bana vuruyor. Abi işte böyle sabahtan beri ben de uyandım te oradan ya.
He, o zaman benim bunlara bakmam lazım. Vallahi gidip kavga edip duruyorlar, doğru. Sen evine git tekrar uyu. Şimdi biz buraları hallederiz. Bir de ya duy duy. Şuraya belediye başkanı binası yapıldı. Şimdi yeni belediye başkanı seçilecek. Artık rahat olacağız, biliyor musun?
Belediye başkanı binası mı? Nasıl belediye başkanı binası?
Ya bildiğin işte, git bak.
Tamam, ben hemen gidip bakıyorum. Of, neredeymiş ya bu belediye başkanı binası? Niye yaptılar ki? Aslında yapmalarının da bir sebebi var. Ya köy çok kötü ya. Yok tarla patlıyor, yok sesler mesler. Harbiden belediye başkanı lazım da derken siz? Bizler korumayız. İçeri girecek misin? Ne yapacaksın? TC kimlik numaranı ver. He. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14, 13. 14, 13, 14, 13. Ne garip bir rakamlar ya. Hadi gir. İyi bari. Ne garip bir şeymiş. Söyledin değil mi TC'ni? Söyledik söyledik. Bunların hepsinin de sesi aynı ya. Garip bir şeysiniz abi ya. Koş koş. Ya boğulacağım oğlum. Koş. Hayır boğulacağım. Oh, boğulmadan geldik. Burası herhalde. Merhabalar.
Merhabalar, sen ne yapıyorsun burada ha? Allah Allah, titreme, girme masanın oraya.
Ya Safri, sen ne arıyorsun oğlum burada?
Oğlum ben belediye başkanı adayları arasındayım. Şimdi binaya bakıyorum.
Allah Allah. Ya belki sen olmayacaksın.
Olsun, garanti. Zaten ben olacağım oğlum. <laughs> Kim gelecek ki başka?
Ben geleceğim mesela. Beni seçebilirler.
İyi. O zaman saat 5 gibi falan şurada gördüğün yer var ya, platform. Oraya gel. Orada vaatlerini söyleyeceksin.
Bak dilimili dönüyor garip. Aa, evet şurada platform var. Düzlük alan var. Bekle hemen gidiyorum. Ya vallahi Allah. Başımıza yeni yeni adetler çıkıyor. Vallahi da çıldıracağım ya. Allah Allah. İnşallah ben seçilirim ya. Bu cümlesini karıştırıyor. Ne yapacak belediye başkanı olmayı? İşini bitirdin mi? Aynen ne? Öldürmek anlamında mı? Yok lan. İşte işim bitti mi ya binada? Ha bitti bitti. Tamam o zaman kaldırıyorum takibi. Takip mi? Oha ya. Daha yeni yapıldı lan buralar. Takip cihazı makip cihazı nereden geliyor Allah Allah. Bu köyde de bir ayrı para var. Fikri abi çözebildiniz mi?
Ya oğlum işte vurmayın birbirinize. Bak işte böyle tarla patlamış olabilir. Geceleri creeper'lar geliyor.
Ya hayır ya, kesin bu yaptı.
Ya ben yapmadım diyorum 2 saattir. Bu böyle devam edecek. Allah kolaylık sağlasın abi.
Vallahi teşekkürler.
Allah Allah. Şu düz platform neymiş acaba? Hemen gidip bakmak istiyorum. Üzerinde de garip bir şey vardı derken.
Bu ne lan? Oğlum herkes toplanmış bile. Saat 5 oluyor, saat 5 oluyor, toplanın. Aa, saat 5 oluyormuş. Dur ben de adaylığımı yazdırmıştım. Bu mikrofon. Ses. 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 Ses 1 2 3. Aa, harbiden de sesim yükseliyor. Heyo, beni duyuyor musunuz? Vallahi da sesim yükseldi. Ve. Ya bağırmasana ya salak. Allah Allah. Ben de başkanlar adayının arasındayım. Niye bana öyle diyorsunuz? Herkes gelecek mi ya? Saat 5 oldu. Bak bu hep geç kalıyor. Ben bundan hiç gözüm tutmadı bunu. Var ya.
1 hour later.
Öf, bir kişi de gelmedi ya. Ya sen benim gelmediğimi mi sanıyorsun ya? Geldim işte. Allah Allah. Sabırsız. İyi bari ilk sen yap, ben düşüneyim. Tamamdır o zaman. İlk ben yapıyorum.
Ses 1 2 3. Ey köy halkı, eğer bana oy verirseniz ben başkan olurum. Eğer ben başkan olursam da başkan olurum.
Ya durun, ben daha vaatlerimi söylemedim ki. Niye hemen bunu başkan seçiyorsunuz? Hem daha hiçbir şey demek ki. Ben başkan olursam başkan olurum dedi. Çekil ya, Allah Allah.
Ses 1 2 3. Eğer ben başkan olursam bir sürü ev yapacağım. Ses neden yok? Tamam o zaman. Eğer ben başkan olursam daha dili dönüyor ya. Eğer ben başkan olursam tüm evlere havuz ekleyeceğim.
Allah Allah, çatlak ya. Hepsi buraya gelmiş.
Allah Allah. Adam bir şey demedi, onu alkışladınız. Beni niye alkışlamıyorsunuz?
Ya sen çünkü hiçbir şey yapmıyorsun. Boş boş şeyler söylüyorsun. O en azından ne söyleyeceğini belirtmedi. Sürpriz yaptı.
Aynen öyle ya.
Evet, gerçekten de öyle. Ya sağdan soldan kim sesleniyor ya? Üf. Ya kesin oylarda bu Safri Başkan kazanacak ya. Ha, nasıl yapıyorsun ya bunu? Oğlum gizli iksir miksir mi içirdin ya bunlara? Zaten önceden eklemiş buraya başkanı. Safir Başkan diye. Gıcık oldum ben sana.
Ne kadar gıcık olursan ol, beni geçemeyeceksin evlat. Hadi şimdi git evine.
Of. Bir belediye başkanı seçelim dedik. Öyle her şey düzelir dedik. Çatlak bir tane belediye başkanı geldi ya. Allah Allah. Kesin tüm köy biter ya. Allah Allah. Valla kan şekerim düşecek.
Düşmüş herhalde. Çünkü dilim dönüyor. Fikri abi halen daha çözemediniz mi?
Yok oğlum, bunlar valla manyak. 2 saattir anlamıyorlar, birbirlerine vuruyorlar. Ben daha elleyemem. Belediye başkanı seçildi mi?
Yani seçilmedi ama belli kimin olacağı. Safri Başkan.
He, o zaman Sabri Başkan'a söyleriz oğlum. Yeni kişiler getirsin ya. Ben uğraşamam bunlarla.
Halen daha yapıyorlar mı?
Ya hayır ya, sen patlattın.
Hayır oğlum, ben patlatmadım. 2 saattir aynı Muhammed ya. Allah Allah. Vallahi de tüm köy çatlak. İyi bari ben tekrardan uyuyayım. Dur. Bekle. Uyumadan önce sen like atıp abone olmadın mı? Ha? Sen like atıp abone olmadın mı? Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bu sayede yeni seriler gelmeye devam edecek. Cumartesi pazar videolarımızı atıyoruz. Bu videoya 50 like atın benim için yeter. Hadi görüşürüz.